Avusturya Viyana'ya geldik. Tarihi saati göstereceğim. Geliyor. Efe bu senin mi? Dedi. 2 saatte çok hızlı bir Viyana turu yapmak isterseniz Aykut'u bulun. Arkadaşlar biz bir tane dönerci arıyoruz ama dönerci bulamadık.
Hot dog ne ne?
HUNDERTWASSER Evi. İşte burası. Konya etli ekmek. 10. Viyana'da sizlerle. Türkiye'den bir farkı pek yok. Hemen hemen hepsi aynı şey zaten. Dankeschön. Dankeschön. Şevçenko. Şevçenko. Saat 8'de uyuyorlar. Acayip bir at pisliği kokusu var ya. 11.000 lira arkadaşlar. Güle güle kullanın. Bir paket elma 2.90. Neyse burada da böyle bir halk pazarı var. Yaşasın Türkiye. Şuraya bakayım ben bir Aykut. Türkiye'de hepsinde şey var.
Bakalım başka başka. İşte ona dikkat edeceksin ya. Peynirli olan şeyler yiyin.
Kanka bu neydi şu?
Vegan, vegan yazan her şeyi alabilirsin abi.
Bu neydi?
Kürbis kermekten. Şey kabak çekirdekli ekmek.
Hadi ya. Herkese selamlar. Bugün de Avusturya Viyana'ya geldik. Viyana'ya gelir gelmez ilk önce STEPHANSDOM Katedrali'ne bir uğrayalım dedik. Çünkü burası videolarda gördüğünüz gibi çok güzel tarihi bir yer. Bayıldım ben buraya.
Ha, İran için
Tekrardan merhaba. Şimdi size Michaelplatz meydanında bir tarihi saati göstereceğim. Bu saatin özelliği saat gölgenin durumuna göre, şöyle göstereyim. Gölgenin durumuna göre size saati söylüyor. Yani eski bir mühendislik harikası diyelim buna. Yukarıda normal saat var, aşağıda eski saat var.
Böyle dönüyor.
Alttaki tekrar gidiyor, üstten gidiyor.
Ya olabilir.
Ya bir duymam lazım sesi. Bir beraber şey yaparsak.
Geliyor. Efe, bu senin mi?
Ben miyim? Evet, benim ya.
Efe'nin yeni arabası.
Yani.
Evet. Viyana'da her tarafta son model arabalar var tabi. Bu çok güzel bir şeymiş ya. Şöyle bakalım.
Birkaç tane daha var.
Wow.
Önünde de var.
Canavar gibi.
Önünde de var.
Evet, burada bir takı dükkanı gördük. Ona bakalım. Oo. Ya bunu aynısını bir şeyde görmüştük. İstanbul'da. Şöyle görün.
Montumu almıyor.
Öndeki arkadaş bizim rehberimiz oluyor. Kendisi kuzenim olur. Viyana'da oturuyor. Evet. Sevgili rehberim. Evet.
Merhaba.
Merhabalar.
Ama bak Picasso'nun resmi var.
Rehberim bizi bütün Viyana'yı gezdirdi. 2 saatte çok hızlı bir Viyana turu yapmak isterseniz Aykut'u bulun.
Ama bak Picasso'nun resmi.
Burada <laughs> kendisi. Zaten şöyle bir heybete baktığınız zaman <laughs> bulmamamız mümkün değil. Viyana'da rahat gezmek istiyorsanız Aykut'la gezeceksiniz.
Buradakiler daha da yani bildiğin heykel.
Evet. Schwedenplatz yok. Doğru mu söyledim?
Schwedenplatz doğru doğru.
Schwedenplatz. Ya söktüm ben ya.
Karlsplatz, Schwedenplatz, işte STEPHANSDOM, burası Karlsplatz.
Karlsplatz, Schwedenplatz, STEPHANSDOM.
Yani gezmek de tabii ki tarihi yerleri çok olduğu için sadece birinci Viyana bir haftanı alır yani her gün gezsen.
Ben <laughs> ama bizim kaç günümüz var? Bir. <laughs> Çünkü yarın sizi çok güzel bir yere götüreceğim.
Hızlandırılmış.
Hızlandırılmış program için Aykut'u tercih ediyoruz. Karşıda çok güzel bir yapı, hemen size göstereyim. Evet.
Dönerci bulalım mı? Gidelim döner yiyelim.
Bu devlet tiyatrosu.
Devlet tiyatrosuymuş burası.
Evet. Mission Impossible'dan tanırlar.
Sayın rehberim size söylüyor. Ha, Mission Impossible burada mı çekildi?
Aynen.
Wow.
Bunun çatısından gidip ön tarafa indi.
Demişti ya daha demin, evet.
Ha. Tom Cruise'un son filmi Görevimiz Tehlike buradan çekildi.
Son muydu bir öncesi mi?
Sondan bir önceki galiba.
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Bir öncesiydi.
Aa, burada güzel bir tane şey var.
Sondan bir öncesi olabilir ama.
Yine bir kilise.
Bir tane daha çeşme, bir kilise, bir çeşme. Her taraf kilise, çeşme.
Yine bir kilise.
Bakalım bunlar neymiş?
Balık adamlar.
Hey.
Tam parmağıyla seni gösteriyor.
Balık yapmışlar.
Merhaba, merhaba. Oh. Sorry.
O çok güzel koktu.
Dön, dön bir de çek işte. Bak böyle her yerde oturuyorlar. Yatıyorlar.
Evet. Arkadaşlar biz bir tane dönerci arıyoruz ama dönerci bulamadık.
Hot dog mu diyorsun? Hot dog ne köpekler değil. Hot dog demek yani sıcak köpek yani o tarif olduğu için burada yok.
Burada domuz etinden var bütün yiyecekler. Biz de onları yemiyoruz tabii ki.
O Çin'de minde vardır o. Geç.
Avrupa'da araçlar duruyormuş. Efsane gerçekmiş.
Evet, mecbur duracak.
<laughs> Vay, hakikaten ben kamera çekerken fark etmedim.
Yoksa büyük cezası var. Mecbur duruyor.
Durdu, gidiyordum.
Sen yaya şeridinde yaya geçidinde geçtiğin an, ayağını attığın an eğer seni ezer bir şey olursa çok büyük cezası var.
Vay.
İşte bir de orada hani şey yok. Hani ya ne olur ne eder yok yani.
Adam hiç de kızmadı ha suratına.
Yok hayır.
Sanki her gün alışmış gibi.
Şansı yok. Şansı yok. Mecbur.
Vay işte.
Yani bir kafile geçse hepsini beklemesi lazım.
Kurallar ne kadar güzel ya.
Ama caydırıcı cezalar olduğu için.
Güzel. Başka bir
Arkadaşlar Viyana'ya geliyorsunuz. Viyana'nın merkezinde şurada otoparka arabayı bırakıyorsunuz. Ondan sonra sağdan bir girin. Saat yönünün tersinden bütün Viyana'yı gezersiniz. Şimdi sizi çok değişik bir eve götüreceğim.
birinci ucundan bir ucuna 20.
Çok güzel bir ev. Bunu videolarda görmüştüm. Bakalım orası nasılmış. Hazır mısınız? Açıyorum. HUNDERTWASSER evi. İşte burası.
Niye? Hikayesi var mı?
Onu babana sorma. <laughs> Araştır. Ben diyorum 27 sene durdum, daha ilk defa geliyorum buraya.
<laughs>
Ne özelliği var?
Babam burada ilk senesinde her yeri gezer.
Bir sene kalmaz herhalde. Bu HUNDERTWASSER evinin özelliği evin doğayla iç içe olması. Burada bir tane teras var. Terasta güzel bir kafeterya var yukarıda. Şurada bir tane ağaç evin içinden kök salmış mesela. Ağacı hiç ellememişler. Yukarıda. Şimdi HUNDERTWASSER evin tuvaleti nasılmış? <laughs> Şimdi bu camları siz kırık olduğunu düşünüyorsunuz ama bunlar kırık değil, bunlar doğallık. Ha, tuvalette bile doğal. Evet. 16. Viyana Türklerin en çok olduğu yerden birisi. Her yerde kaçıncı Viyana olduğunu yazan tabelalar var. 16, 17 diye öyle mi?
Aha, aynen.
Günaydın. Bugün Viyana'da kahvaltı yapacağız ama kahvaltı için Türk bir yer aramaya çıktık. Canım memleketim beni yalnız bırakmadı. İşte gördüğünüz gibi Konya etli ekmek. 10. Viyana'da sizlerle. Evet, şimdi Viyana'da bir sabah kahvaltısındayız. Burada iki kişilik serpme kahvaltı var. Türkiye'den bir farkı var mı? Bakıyoruz. Türkiye'den bir farkı pek yok. Hemen hemen hepsi aynı şeyler.
Gemi gelmiş olabilir mi?
Ama şu an bir değişiklik yok. Menü aynı menü. Tabi burada sadece manzaramız Viyana manzarası.
Bak bak bisikletçilere bak ya.
İşte araba işte ya.
Hier sind wir in der Operngasse.
Mesela.
Wir sind hier an der Operngasse. Im Rathausplatz werden wir jetzt vorbeifahren und werden selbstverständlich unsere Sightseeing-Tour weiterführen. Ich danke Ihnen.
Danke.
What?
Ja, ich spreche nur Deutsch. Schweinsteiger, Philipp Lahm, Schumacher, Football und Bayern Münih. Ja, danke schön.
Şey go.
Danke schön.
Şevçenko mu?
Shevchenko? Shevchenko? Shevchenko. Viyana'nın Taksim'in burasıymış arkadaşlar. Az önce rehberimiz öyle söyledi. Yani Taksim dediğimiz Viyana'nın en çok gece hayatının devam ettiği yer. Biz sabah saat 9'da burada olduğumuz için tabii her taraf kapalı. İstanbul'da her gece olan şey burada haftada bir gece, iki gece. O da çok kalabalık değil.
Bir gece.
Bir gece o da.
Pazar değil. Cuma'dan olmaz, cumartesi olur. Çünkü pazar çoğu insanlar çalışmıyor, onun için.
İnsanlar burada sabah saat 5'te kalktıkları için akşam da tabii doğal olarak saat 8'de uyuyorlar. Sabah 5, 6, 6 çeyrek geçe falan yollar felaket kalabalıktı. Yani herkes yollardaydı. Ama öğlen vakti hiç kimse yok. Yollar bomboş. Sadece patronlar, işte işi olmayan turistler falan. Garip. O yüzden ne diyoruz? Ülkem ülkem güzel ülkem. <laughs> Yaşasın Türkiye. Arkadaşlar size Viyana'daki en güzel saati gösteriyorum. İşte size saat. <laughs> Oradaki adam 9'u gösteriyor. Üst taraftan da 15'e kadar dakikalar var. Yani 9:22 saat. O adam yavaş yavaş hareket ediyor. 10 oluyor, 11 oluyor. Öyle öyle gidiyor. Değişik. Çok böyle kalabalık bir yer değil. Yarım saatte her tarafını gezersiniz. Tabii at kokusu, at pisliğinin kokusunu da unutmamak lazım.
Ay.
Sürekli bir at kokusu. Yani kendinizi doğal ortamda hissediyorsunuz. Bu kokuyu duyuyorsanız ya Bolu'da Abant'tasınız ya da <laughs> Viyana'dasınız. İkisinde de PAYTON çok.
Birinci bir.
Ha bir de ya da Büyükada'dasınız. O da olabilir.
Demedim mi ben sana o?
Acayip bir at pisliği kokusu var ya. Ya biz burada nasıl medeniyet lan burası? Böyle bok kokuyor. <laughs>
Amiciş.
Sizin için küçük bir test yapalım. Bir bot ne kadarmış bakalım. Evet, şu görmüş olduğunuz bot. 1100 euro.
O ceket 3000.
Yani şu bot 11.000 lira arkadaşlar. Güle güle kullanın. Hayırlı günlerde giyin.
Ceket 3500.
Dün şu kilisenin içerisine girmiştik değil mi geçen gün?
Arkasından gelmiş.
Evet. Şimdi ön tarafından geldik. Evet. Viyana'nın dar sokaklarında gezmeye devam ediyoruz.
Sabah soğuğu, rüzgar felaket esiyor. Yani gördüğünüz gibi çarşılarda insan yok. Yani toplasanız ara sokaklarda 3-5 kişi, caddelerde 10-15 kişi. Parlamento binası gibi bir bina var. Yani şu koca meydanda toplasanız 10 kişi ya var ya yok. Arkadaşlar bu domuz etinden yapılan yiyeceklerin satıldığı bir araç herhalde.
Buna oturup polisler oturup
Yani her yerde yaşamak zorundasın, her yerde alışveriş yapmak zorundasın. Ve her yerde en güzel şey doğal ürünler. Aa, çok güzel çiçekler ya. Bir paket elma 2.90. Yani bir pakette kaç tane var? 10 tane var.
Bunu bile çekme ya.
Oo, domatesler süper.
Şeyler çok güzel.
Wow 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 wow.
Şu üzümler çok güzel.
Bir tane armut kaç paradır acaba?
Ha?
Bir tane armut kaç paradır acaba? Dereotu, maydanoz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Şu çok güzel.
Kımıtı.
Acayip lezzetli bunlar.
Muskat. Ama adını bilmiyoruz yani.
Abi üzüm.
Bu ne? Enginar bu ne bu ya? Adını bilmiyorum. Değişik bir şey. Neyse, burada da böyle bir halk pazarı var. Bence gayet güzel. Yani Avrupa Avrupa deyip de çok da fazla gözümüze büyütmeyin. Her şey vergi, her şey para. İşte böyle yol ortasında yürüyen sadece Türkler var. Bir de bağıra bağıra konuşanlar Türk. Onlar da ben oluyorum. Biz oluyoruz. Bir de böyle elektrikli sigara içip duman tüttürenler var. Onlar da Türk mesela.
Görseli güzel, zaten kullanamadık değil mi? Arabalar güzel. Görseli güzel değilse havalı olur.
Aykut dur.
Buranın şivesi var ha. Polisler çok doluyor ya, her yeri kapatıyor.